Merhaba arkadaşlar. Lipödem beslenmesi adaptasyon sürecinde karşılaştığınız bir takım zorluklardan ve yaptığınız temel hatalardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle gördüğüm kadarıyla birçoğunuz bana işte tabaklarınızın resmini gönderiyor. Düşük kalorili besleniyorsunuz. Yani doyurucu değil tabaklarınız. Çok böyle kuş yemi kadar bir peynir koymuşsunuz. İşte ne bileyim bazılarında kesinlikle sabah mesela şey yok, yumurta yok falan. Şimdi buna bir açıklık getirelim. Biz doyarak zayıflayacağız. Yani o sofradan doyarak kalkacaksın. Koskoca bir tabağın içi dolu dolu olsun. Hem gözün doysun hem karnın doysun. Mutlaka proteinimizi tabağımıza koyuyoruz. Yani sabahları yumurta. Eğer yumurta yiyemiyorsanız lor peyniri tüketin arkadaşlar. Yani hem ihtiyacınız olan proteini ondan alırsınız hem de doyuruculuk açısından. Yanına dediğim gibi yeşilliklerinizi koyabilirsiniz. Sabah kahvaltısında genelde pek bir sıkıntı yok. Esas sıkıntımız akşam yemeklerinde, çünkü istisnasız herkesin akşam yemeğinde ben bir yoğurt gördüm. Bakın, yoğurt alerjen bir gıdadır ve artı karbonhidrat oranı yüksektir ve bizim bugüne kadar edindiğimiz tecrübeler neticesinde yoğurt akşam saatlerinde tüketildiğinde ve özellikle bir kase olarak tüketiyorsunuz, ödem yapıyor arkadaşlar. Şimdi bugün diyorum ki biz şu anda zayıflamaya, yağ yakmaya yönelik bir beslenme değil, vücudumuzdaki ödemi atmaya yönelik bir beslenme tarzı takip ediyoruz. O nedenle bugün akşam yoğurt yiyebilir miyim? Ben karışmıyorum. Hani konuşuyoruz özelden. Evet, tüket. Yarın bir bakalım kilon nasıl çıkacak. Çünkü eminim ki yarın hani bir ödemlenme problemi olacak. Belki de olmayacak. Ama %80, %85 biz tecrübelerimiz bu yönde. Diğer bir konu. Akşam yemeklerinde arkadaşlar lütfen, biliyorum ülkenin içinde bulunmuş olduğu durumlardan kaynaklı olarak et fiyatları çok yüksek. Yani şu an ben pek bilemiyorum tabii tavuk ne kadar ama lütfen 150-200 gram kadar, yani şu avucunuzun içi kadar et tüketmeye çalışın akşam yemeklerinde. Kullandığınız yağlar çok önemli. Gönderdiğiniz yemeklerde eğer bir soğan kavrulmuş bir soğan varsa o yemeğin içinde, ben o yemeği çiçek yağlı yapılmış olarak düşünüyorum. Yani hiç kimse gidip de işte yemeklik zeytinyağı ya da ne bileyim sade yağ falan birçoğunuzun aldığını zannetmiyorum. Zeytinyağını zaten kavurduğunuzu zannetmiyorum. Zeytinyağı biliyorsunuz yemekleri kavurmak için pek kullanılmıyor.
O nedenle bunlara şimdi dikkat edin bir süre. Tabii ki bu bir süreç, yavaş yavaş gidiyoruz. İşte mesela ben diyorum ki işte bu olmamış, yani yoğurt olmamış diyorum, anlatıyorum. Hani akşam eliptik yapabilir miyim? Bir saat yürüyüş yapabilir miyim? Arkadaşlar biz burada ödem kontrolü yapıyoruz. Eğer siz günlük rutininize uymayan bir şekilde hayatınıza bir spor eklerseniz bu spor da sizde ödem yapacak. Bu sefer besinin mi size spor yaptığı, besinin mi size ödem yaptığını yoksa sporun mu size ödem yaptığını kontrol edemeyeceğiz. O nedenle çok dışarıdan bir müdahale etmeyelim şimdi bu süreçte. Bir görelim hangi besin ne yapıyor. Mesela siz bana yazdığınızda mesela belirli çorbalar yapıyorsunuz. Çorbaların genelde karbonhidrat oranları yüksektir. Terbiye yapmak için içine un katarsınız. İşte ne bileyim kimisi süt katıyor. Bunların hep bir alternatifleri var ama bir süre bir çorba içmeyelim. Ondan sonra çünkü ödemle savaşmak istiyoruz ve şimdi 3 hafta bittikten sonra eğer her şeyi tertemiz olarak hayatınızdan çıkarmadığınız takdirde atıyorum diğerleri 7-8 kilo ödem atmışken belki siz 1-2 kiloda kalacaksınız. O nedenle motivasyonunuz da düşecek. Ben basit beslenmeye çalışın. Çok böyle işte meyve de mi yiyeyim? Hani karabuğday, ya bu şey <laughs> karabuğdaya taktık bugün kafayı. Hani meyveyle karabuğdaya taktık kafayı. Şimdi arkadaşlar alternatif aramayın. Yani ekmeğe alternatif işte tahin ekmek tarifi veriyorum. Lipödem beslenmesi sayfasında çeşitli tarifler var. Oralardan bakabilirsiniz ama şu an biz ödemle savaşıyoruz. Yani normalde hayatınızda, mutfağınızda yer almayan besinlerin şu 3 haftalık vücudumuzu tanıma, ödem kontrolü haftasında hayatına soktuğunuz anda bilemeyiz. Yani bu nasıl bir tepki verdi? Çünkü şu an biz arınma aşamasındayız. Vücudumuzu tanıma aşamasındayız. Ödemlerden kurtulma aşamasındayız. Normal besin düzeninizde işte olmayan besinleri onu da yiyebilir miyim, bunu da yiyebilir miyim diye kafanızı karıştırmayın. Basit kalın. Yani normalde nelerle alışveriş ediyorsanız, neler tüketiyorsanız karbonhidratları içerisinden ayıklayıp aynı düzeyde, aynı tarzda tüketmeye devam edin. Bitki çayları konusunda da işte gün içinde mesela kuşburnu içen arkadaşlar var. Gayet güzel bir alternatif, güzel bir seçenek. Ondan sonra çünkü C vitamini deposudur. Aradığınız <laughs> şey aslında bu da olabilir. Gün içinde bitki çaylarıyla denge sağlayabilirsiniz. Akşam dediğim gibi işte akşam yemeğini yedikten sonra artık o saatten sonra bir şey yememeye çalışalım. Sonra tekrar uyuyalım güzelce. Şimdi söylemek istediklerim bunlar. Meyve yemiyoruz. <laughs> Hububat da yemiyoruz arkadaşlar. Yani yememeye çalışıyoruz diyelim. Ödem kontrolü için gerçekten bunlar hayati şeyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.